İşte bu yüzden Güney Afrika'yı seyahat listenize eklemelisiniz. on bir dil, vahşi safariler ve bir umut hikayesi hayal edin. Gökkuşağı ulusuna hoş geldiniz. Güney Afrika, Afrika'nın güney ucunda yer alır. Çeşitlilik ve enerjiyle dolup taşar. Boşuna gökkuşağı ulusu denmiyor. Burada her kesimden insanı bulacaksınız. on bir resmi dil konuşuyorlar. İş dünyasının hareketli kalbi Johannesburg'da dolaşın ya da Cape Town'ın etkileyici Masa Dağı manzaralarının ve çarpıcı sahilinin keyfini çıkarın. Durban altın rengi plajları ve baharatlı Hint lezzetleriyle cezbederken, Pretoria ülkenin başkenti olarak büyüler. Ama şehirlerden daha fazlası var. Dünyaca ünlü safariler için Kruger Ulusal Parkı'nı keşfedin, yemyeşil bağlarda ödüllü şarapların tadına bakın veya nefes kesen bahçe rotasında sürüş yapın. Güney Afrika'nın Nelson Mandela liderliğindeki apartheid'den demokrasiye geçişi, güçlü bir direnç hikayesidir. Macera, kültür ya da doğal güzellikler arıyorsanız, Güney Afrika'nın büyüsü sizi bekliyor. Peki, biletinizi ne zaman alıyorsunuz?